Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün bu beş parmak çiçeğiyle karşınızdayım. Diğer ismiyle şeflera bitkisi, yani salon bitkisiyle karşınızdayım. Çok sorular aldım bu çiçeğin hakkında arkadaşlar. Bugün bir de kür hazırlayacağım. Bakım hakkında konuşacağız. Üretim hakkında konuşacağız. Öncelikle şimdi gelen soruları cevaplamak istiyorum. Şeyi çok soruyorsunuz, yapraktan üretimi. En çok sorulan sorulardan bir tanesi. İşte ben yaprağını kopardım, suya kattım, köklendi. Ondan sonra ekimini yaptım. Toprakta filizlenmedi. Kesin bir sonuç alamıyoruz. Uzun süre bekledikten sonra yaprakta kuruyor, filizlenmiyor diye soranlarınız çok var. İşte çiçeğim tek dal, dallanıp budaklanmıyor. Dallanıp budaklanması için ne yapmamız gereken diye soranlarınız var. Ondan sonra yaprak dışında nasıl bir üretim yaparız? Onu da çok soruyorsunuz. Ben şimdi bütün bunlara tek tek değinirsem küre geçemeyeceğim. O yüzden bunlar ayrı bir videonun konusu. Bugün küre anlatacağım bu çiçek üzerinde. Unlu bit oluyor, unlu bit hastalığı. Onu önlememiz için bir kür hazırladım. Şimdi ona geçelim arkadaşlar. Şimdi geliyorum yapacağım küre. Bugünkü uygulamak istediğim kür arkadaşlar, sizin için seçtiğim kür çok kolay bir kür. Her evde bulunan karbonat. Şöyle bir çay kaşığı, şöyle yarım da limon. Şöyle bir iki kaşık, pardon kaşık demişim, damla. Limon suyu damlatıyorum suyuma. Daha önceden bekletilmiş, dinlendirilmiş 1 litre su. Ondan sonra bir çay kaşığı karbonatımı ekliyorum. Böyle güzelce karışmasını sağlıyorum. Böyle karıştırdıktan sonra 1-2 dakika dinlendirmeniz lazım ki iyice erisin suyun içerisinde. Ondan sonra bir fısfısa katacağım. Hem toprağına hem de yapraklarına uygulama yapacağım. Şimdi ben suyumu bekletip bir aparatın içerisine alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, benim elimde böyle cam sil kutusu vardı. Ona kattım, geldim. Şimdi bu kürümüzü hem toprağına hem de yapraklarına uygulayacağız. Toprağına nasıl uygulamamız gerekiyor? Toprağı kuruyken uygulamamız lazım arkadaşlar, bakın. Çünkü bu unlu bit toprağına da bulaşmış olabilir. Şöyle gövde kısmına, yaprakların altına, hepsini ayrı ayrı uygulamamız lazım. Ondan sonra toprağımızın üzerinde böyle yapraklar varsa bunları temizlememiz lazım. Ben şimdi yerim müsait değil, temizleyemiyorum ama bunları videodan sonra atacağım. Tekrardan bir uygulama yapacağım. Şimdi gelelim bu şekil bütün yapraklara uygulama yapıyoruz. Böyle tek tek. Bunu kaç gün arayla yapmamız gerekiyor? Bu kürü arkadaşlar, bu unlu bit gidene kadar 3 gün süreyle yapın. 3 gün sonra yok olacaktır. Bu kürün hiçbir zararı yok. Zararsızdır. Size vermiş olduğum kürler doğal, organik kürler. Bitkilerimize herhangi hiçbir zarar vermez. Zarardan çok hatta fayda verir. Bu kürden sonra yapraklarımız daha da çok parlamaya başlayacak. Daha çok canlanacak. Uç kısımlarında yeni yeni yapraklar vermeye başlayacak. Çünkü üzerinde olan parazitler, bitler hepsi bu kürden sonra yok olacak. Ölecek. Bakın şu gövde kısmına da özenle böyle sıkmamız gerekiyor ki bitlerin hepsi, unlu bitlerin hepsi ölsün. Gitsin arkadaşlar. Ben şimdi videoda tek tek yaprakların altına uygulama yaparsam olmaz. Baya videom uzar. Toprağa da gelince yine fısfısla bütün toprağımızı ıslatana kadar, yani ıslandığını görene kadar sıkmamız lazım bu şekil. Dediğim gibi toprağınız kuruyken bu işlemi yaparsanız oradaki o parazitler de hepsi ölecektir. Unlu bitler.
Bu kürden hiç çekinmeyin arkadaşlar. Çiçeklerinize zarar verir diye vermez. Gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Bundan başka kürler de var bu unlu bitler için. Onları da zaman zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakın ben bol bol sıktım. Görüyorsunuz damlacıklarını yaprakların üzerine. Böyle bolca sıkmasak unlu bitlerden kurtulamayız. 3 gün boyunca bu işlemi uygulayın. Ondan sonra unlu bitlerden kurtulmuş olacaksınız. Evet arkadaşlar, benim uygulamış olduğum kür karbonattı bugün. Eğer ki başka bir aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında yazarsınız. Orada buluşuruz. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum da atarsanız, beğeni de atarsanız çok iyi olur. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.